iki Mayıs e, iki bin yirmi üç Türkiye'nin en büyük mühendislik toplantısı Four Essentials'tayız. İkincisi yapılıyor. Birazdan içeri gideceğiz. E, saraylara layık bir sektör emektarlarının toplandığı bir saraydayız. Çırağan Sarayı'ndayız. Four Essential etkinliğini yapan Evren Demirci'ye de ben çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de bir yapılmamış yapan bir makine mühendisi. Deko Grup olarak bizlere de bu şansı verdiği için teşekkür ediyorum. Şöyle içeri girelim, içeriden başlayalım. Etkinlik alanımızı göstereyim size. Şöyle saraydayız. Az buz değil, saray. Sarayda eee, değerli sektöre emek veren firmaları eee, standlarıyla beraber birazdan röportaja başlayacağız. Çok kurumsal bir firma. Yine buranın, yani daha doğrusu dünya markalarından bir tanesi Samsung. Böyle vallahi sevmiyorlar böyle şeyler ama ben dalacağım abi. Balıklama. Selamlar, hürmetler. Vallahi baskın basınındır. Ee, etkinlik etkinlik hakkında görüşlerinizi alacağım.
Peki.
Başka da bir şey demeyeceğim Ekin Bey.
Tamam.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz? İlk önce kendinizi tanıtın.
Ee, evet, ben Ekin Tezeren. Ee, etkinlik bu sene bildiğim kadarıyla dördüncü senesi. Biz de e, dört senedir katılıyoruz. Güzel, yoğun bir kalabalık var. Ee, mühendis ağırlıklı, teknik konular ağırlıklı sektörümüzden insanlar var. Sürdürülebilirlik, verimlilik ve deprem etkilerini konuştuk. Ee, misafirlerimizle de aralarda görüşmeye devam ediyoruz.
Ekin Bey çok güzel bir sunum yaptı. İnşallah eğer videosunu alabilirsek o videoyu da yayınlayacağız. Ekin Bey çok teşekkür ediyorum. Ee, dünya markalarının aklı selim yöneticileri, yine ülkem insanları. Onlardan bir tanesinin yanındayız. Ee, Samsung Türkiye Direktörü Ekin Bey'in yanındaydık. Buradan bakalım nerelere gideceğiz. Var olsunlar, sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.